Şimdi Tanrı hakkında ne türden bilgiler elde edebiliriz diye sorduğumuz zaman Aquinas'ın şöyle bir ayrımı var. Aquinas diyor ki, Thomas Aquinas, ikili bir doğruluk tarzı vardır diyor. Bunlardan bir tanesi doğal akıl yoluyla bilebileceğimiz gerçekler vardır. İşte bunlar nedir? Tanrı'nın var olduğudur, onun bir olduğudur veya sıfatlarına dair bazı çıkarımlardır, hükümlerdir. Bunları biz doğal akıl yoluyla bilebiliriz diyor, elde edebiliriz bu bilgileri. Fakat bununla beraber Tanrı aşkın bir varlık olduğundan, bizim akli kapasitemizi aştığından bu vurgunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kant'tan çok önce kilise tarihinde kilise babalarından tutalım Hristiyan teolog ve filozoflara kadar insan aklının belli bir kapasitesinin olduğunu ve akli olarak elde edebileceği Tanrı'ya ilişkin, metafiziğe ilişkin bilgilerle birlikte elde edemeyeceği bilgilerin de olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bir akla sınır çekme durumu söz konusu. Ve bu sınır içerisinde aslında mesela Aquinas diyor ki üçlü birlik gibi teolojik doktrinleri biz akıl yoluyla, doğal akıl yoluyla elde edemeyiz. Yani ona ulaşamayız. Bunu ancak vahiy aracılığıyla bilebiliriz. Dolayısıyla burada iki tür vahiy söz konusu. Bir tanesi genel vahiy olarak adlandırılan doğal teolojiden elde ettiğimiz bilgiler var. İkincisi de özel vahiy olarak ya da vahye dayalı teoloji olarak adlandırabileceğimiz alan üzerinden elde edebileceğimiz bilgiler var. Bu ayrımı aklımızda tutmak önemli. Mesela iman, nesnesi olan Tanrı'nın aşkınlığı nedeniyle aklın ötesine geçebilir. Yani iman ettiğimiz şeyler aklın ötesinde kalan konuları tekabül edebilir. Ancak bu vurgu çok önemli kilise tarihi boyunca. Akıl ile çelişmez. Bunu Aquinas'ta da görüyoruz, Anselm'de de görüyoruz, ilk kilise babalarında da görüyoruz ve Leibniz gibi daha sonraki düşünürlerde de görüyoruz. Dolayısıyla bu önemli. Aquinas'ın bahsettiği bazı durumlar var makalesinde. Tanrı'ya ilişkin belirli doğruların insan gücünü aşıyor olmasının açık olduğunu söylüyor. Aklın bu dünyadaki bilme tarzı açısından bilginin ortaya çıkışında akıl duyulara dayandığından, burada biraz Kantçı tavır da olabilir, tam emin değilim. Dolayısıyla bir şey duyulara konu olduğu ölçüde bilinebilir oluyor. Burada ilginç noktalardan bir tanesi, Tanrı evrenle ilişki kuruyorsa, evrene müdahale ediyorsa, işte vahiy gönderiyorsa, iletişim kuruyorsa o zaman bu ölçüde deneyimsel olarak da Tanrı hakkında bir şeyler bilebiliriz. Demek de oluyor bir yerde bu. Bu nedenle duyulabilir şeyler insan aklını tanrısal mahiyetiyle bilmeye taşıyamaz diyor. Yani bir yerde duyulabilir şeylerden hareket ederek bir şeyler bildiğimiz noktasında düşünecek olursak insan aklını tanrısal mahiyeti bilemeyecek bir noktada olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Tanrı tamamen bizim kavramlarımızın, düşüncemizin dışında kalan bir varlık, aşkın bir varlık.
Buna karşın duyulu şeylerden hareketli aklımız Tanrı hakkında bazı gerçekleri akledebilir. Bu noktada doğal akıl yoluyla bilinebilecekleri doğal teoloji ve bilinemeyecekleri ise vahye dayalı teoloji ile bilebiliriz diyor. Burada önemli bir nokta var. Tekrardan kutsal yazılara dönecek olursak Aquinas arasından sonra Yuhanna Müjdesi'nin başlangıcı çok enteresan. Yuhanna Müjdesi şöyle başlıyor. Diyor ki başlangıçta söz vardı. Söz için kullanılan kelime Grekçe'de logos. Başlangıçta logos vardı. Logos Tanrı ile birlikteydi, logos Tanrı'ydı diyor. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Şimdi burada aslında bir yere referans veriliyor. Nereye referans veriliyor diye soracak olursak insanlar genellikle şöyle düşünüyorlar hemen. Şöyle düşünüyorlar. Yuhanna Logos kavramını kullanıyor. Demek ki Grekçe bir anlayış benimsemiş ve bunu dile getiriyor. Bunun böyle olması en azından zorunlu değil. Neden? Çünkü Logos kavramı Eski Antlaşma'da da karşımıza çıkan bir kavram. Yaratılış kitabında aslında oraya referans verdiğini görebiliyoruz. Yaratılış kitabı şöyle başlıyor. Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Tanrı ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Burada iki önemli nokta var. Birincisi başlangıçta ifadeleriyle başlanması aslında ikisinin bağlantılı olduğunu bizlere gösteriyor. Ve aslında Yuhanna'nın işaret ettiği şeyin Logos'un Yaratılış kitabının başlangıcında Tanrı'nın evreni yaratırken aracılığıyla yarattığı şey olduğunu görebiliyoruz. Sözü olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir bağlantısı var. Bu daha sonrasında kilise babalarının Logos kavramı çünkü Grek dünyasında bilinen bir kavram. Herakleitos'ta görüyoruz. Ondan sonrasındaki düşünürlerde görüyoruz. Kilise babaları bunu Grek düşüncesiyle olan bağlantıyı kurmada da bir köprü olarak kullanabiliyorlar. Mesela Clement'te bunun bir örneğini görüyoruz. O ilahi vahiy olmaksızın insan bilgisinin sınırlarına dair Heraklitos'tan alıntı yapıyor. Bununla beraber Logos kavramı üzerinden de alıntılar yapıyor. Bunu orada net olarak görebiliyoruz ki daha sonrasında Justin Martyr ya da Şehit Justin, Şehit Justinianus, artık Türkçeyi nasıl çevirmek gerekiyorsa onun da sözlerinde oldukça önemli bir yere tekabül ettiğini görebiliyoruz. Burada aslında başlangıçta bu slaytı koymuşum. Belki daha sonra da konulabilirdi. Fakat burada şunu görmek çok önemli. Mesela Clement, İskenderiyeli Clement'in Heraklitos'a çokça kez başvurduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla Grek felsefesiyle bir bağlantının olduğunu görebiliyoruz. Daha ilk dönem kilisede, işte 2. yüzyıl yanlış hatırlamıyorsam kilise babalarından Clement'in yazılarında bunu görebiliyoruz. Burada şunu da söylemek lazım. Logos kavramı akıl noktasında, evrenin arkasındaki akıl noktasında sadece Greklere özgü bir kavram değil, Bunun İbrani yazılarında da, kutsal kitapta da var olduğunu görebiliyoruz. Bunun da altını çizmek lazım. Ve Eric Osborne kitabında şunu söylüyor. Heraklitos'un Clement'in epistemolojisine katkısı açıktır. Çünkü her ikisi de aklın ötesine geçen bir umudu takip eden rasyonel argümanın gerekliliğini ileri sürmüşlerdir diyor. Daha biz ilk kilisede aslında Yunan felsefesiyle olan ilişkinin derinliğini görebiliyoruz. Çünkü ilk kilise babaları inandıkları şeyleri açıklarken Grek kültüründe, Grek dünyasında bir köprü bulmaları gerekiyordu. O düşünce dünyasına hitap edebilmeleri için. Dolayısıyla bu köprü olarak da logos kavramında kullandıklarını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu önemli bir nokta.